Cem Küçük. Hep böyle başlar bu işler. Türkiye tarihini bilmesek biz de ne var ki canım diyebiliriz. Ama kazın ayağı öyle değil. 27 Mayıs, 12 Mart, 12 Eylül, 28 Şubat darbelerinden önce üniversiteler karışırdı. Bir el devreye girerdi. Ülkede siyasi iktidarın sıkıntıda görünmesi gerekiyordu. Yani memleketi idare edemez bir halde olması lazımdı. Onun için de iyi saatte olsunlar mekanizması işler ve belli klikler harekete geçerdi. Boğaziçi Üniversitesi'ndeki olaylara böyle bakmak gerekir. Rektör atamasını protesto gösterileri hala devam ediyor. Tamam, Melih Bulu'nun atanmasını kabul etmediniz. Öğrenciler, rektörler üniversite bahçesinde bu atamayı içlerine sindiremediklerini söylediler. Hala bu işi uzatmanın mantığı nedir? İlk gösterilerde katil devlet, katil polis sloganları bile atıldı. O gösterilerde bazılarının Boğaziçi ile alakasının olmadığı da ortaya çıktı. Nedense polisimize katil denirken kimse siz ne diyorsunuz demedi. Tarihten biliyoruz ki böyle gösterilerde araya terör örgütleri mensupları karışır. Nitekim karıştı da. 1 Şubat'taki gösterilerde 108 kişi gözaltına alındı. İstanbul Valiliğinden yapılan açıklamada üniversitenin Güney Kampüsü girişinde dün gerçekleştirilen eylemler sırasında gözaltına alınan 108 kişiden sadece 7'sinin Boğaziçi Üniversitesi öğrencisi olduğu belirtildi. Açıklamada 101 şüphelinin Boğaziçi Üniversitesi'ne kayıtlı olmadığı, 15 kişinin de üniversite düzeyinde eğitim görmediği vurgulandı. Bu 101 şüpheli kim? Nereden geldiler? Amaçları ne? Bakın bu işler hep böyle başlar. Üniversitelerde terör örgütleri eliyle kargaşa çıkarılır. Hükümet aciz gösterilir. Sonra bu eylemler başka üniversitelere yayılır. Kıvılcım yangın olur. Biz bunların örneklerini tarihte çok gördük. Boğaziçi Üniversitesi'nde olan bitenlerin geçmişle ne ilgisi var diyebilirsiniz. Çok ilgisi var. 27 Mayıs öncesi üniversitelerde başlayan gösterilerle darbe oldu. Başbakan ve iki bakan idam edildi. Bunlar unutulmadı. Türk sağı bunları unutmuyor. O yüzden sokak eylemleri ya da üniversitelerdeki kargaşalardan hemen endişeye kapılıyor. Bu arada Boğaziçi'ndeki olaylarda Kabe-i Muazzama'ya da aleni hakaret edildi. Şimdi bunun rektör atamasıyla ne ilgisi var? İslam dinine kinlerini kusan bu tipler kim? Bu alçakça saldırı kınanmayacak da ne yapılacak? MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli bu konuyla ilgili aynen şöyle söyledi. Kabe'yi aşağılayanların bu mabedimizi asırlar evvel mancınıklarla vurup yıkan Yezid'in askerlerinden, ebabil kuşlarınca kafalarına taş yağdırılan Yemen valisi Ebrehe ve askerlerinin durumundan, hatta 20 Kasım 1979'da Kabe'yi işgal eden teröristlerden hiç mi hiç farkı yoktur. Boğaziçi Üniversitesi'ndeki gösterilerde polisimize katil diyenler, Kabe'yi aşağılayanlar aynı kaynaktan besleniyor. Amaçları bu ülkenin milli ve muhafazakar değerlerini ayaklar altına almak.
Kaldı ki Boğaziçi'nde binlerce öğrenci var. O öğrenciler de değerlerimize saldırılmasından, küfredilmesinden eminim ki rahatsızdırlar. Artık eski devlet yok. FETÖ polis ve yargıçları da yok. Devlet çok güçlü ve gereğini hemen yapıyor. Öğrencilerin demokratik protestosuna evet ama terör ve marjinal örgütlere hayır.